Herkese merhaba. Yıllar sonra ilk defa. <laughs> Çok tuhaf geldi şimdi bana. <laughs> Özleyenler için bir çantamda ne var videosu çekelim dedik. Ee, kızım var yanımda. Onun çantasına bakacağız şimdi neler varmış. Unutmuşum nasıl video çekildiğini ama deneyeceğim. <laughs> Tamam aşkım, hadi göster. Şöyle bir çantası var.
Aa, bunu çıkart.
Ee, arka plan müzik için kusura bakmayın. Umarım sesimiz duyulur.
Her şeyin sesini duyabiliyorlar.
<laughs> Evet, biraz gürültü var. Dışarıdayız çünkü, evde değiliz. Şöyle göstereyim hatta. Tamam, hadi başlıyoruz. <laughs> Bu nedir?
Aa, arkadaşımdan hediyeydi.
Tamam.
Evet.
Sadece bir tane mi?
Sadece bir tane.
Adı ne?
Onda da Türkçe adını unuttum.
Tam İngiliz chopstick.
Chopstick, chopstick. Tamam, arkadaşımda da öbürü onda.
Tamam. Öyle mi?
Friendship chopstick gibi.
<laughs> Tamam, anladım.
Ha.
Süpermiş.
Bu benim e, cüzdanım.
Cüzdanı. Evet.
Arkadaşım, başka bir arkadaşım ya çizdi bunu.
Üstündeki deseni mi?
Evet.
Wow. Yani el emeği, göz nuru. Güzelmiş.
Hmm. Advil.
<laughs> Evet.
Başım falan ağrırsa okulda.
Ha. İyi yapmışsın.
Makyaj çanta.
Of of of, makyaj çantası da taşırmış. <laughs> Hadi onu da aç bakalım.
Evet. Hadi. Eh.
Ne olduklarını da söyle ama sırayla.
Aa, tamam tamam. Bu e, neydi adı? Concealer, concealer.
Tamam.
Lipstick. Lip gloss.
Ama anneciğim göstersene renklerini falan.
Ya tamam.
<laughs> Şöyle biraz yaklaştır kameraya.
Bilmiyor hiç. Okey, okey. <laughs> Güzel görünmüyor hiç. Bunu göstermeyeyim.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Aa, bu var.
Tamam.
Açayım.
Açmana gerek yok, açmana gerek yok.
Okey, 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 okey. Daha iyi.
Sadece böyle yandan rengini görelim. Hmm.
Oo.
Oo. Yöntemleri de biliyor.
Evet, biliyorum. Dört tane eyeliner. Ah, dört tane eyeliner.
<laughs> Tamam.
Telefonum düştü.
Hepsi siyah mı onların?
Hayır.
Neden dört tane eyeliner taşıdığını <laughs> sorabilir miyim yanında?
<laughs> Farklı renkler istiyorum işte. Bu, bu ikisi siyah ikisi de ama bir tanesi biterse öbürü bende olur en azından.
<laughs> Gün içinde eyelinerını mı değiştiriyorsun?
Aynen.
<laughs> Okey.
Bu, bu kır, kırmızı bordo gibi bir renk.
Tamam.
Ya görünmüyor fazla ama neyse. Bu da mavi.
Hmm.
Aa, bunu daha çok taşıyorum çünkü bu var arkasında.
O ne işe yarıyor? Silmek için mi?
Aa, silmek için. Yardım eder.
İyi, süper. <laughs> Başka?
Başka fırça,
Evet.
maskara,
Hı hı.
siyah. Bir de blush.
Bakalım rengine. Hmm, ne kadar tatlı.
Değil mi?
Markası neydi onun?
Ee, Lovely Me X.
Hmm. Kore markası mıydı bu yoksa?
Emin değilim.
Tamam. Hı hı.
Sonra aa, palet.
<laughs> Onu neden taşıyorsun? Adı ne?
Ee, çan evet.
Zoeva mı?
Çantama koymuştum, unuttum. O kadar.
Tamam.
Ee,
<laughs> Boşu boşuna ağırlık yapıyorsun kendine.
ne ağır değil ki. Bu saklayayım bunu.
Bakayım renklerine. Çok güzel renkleri ama. Şöyle göstereyim.
Değil mi?
Wow. Mavinin güzelliği, bordonun güzelliği. Çok güzel.
Hmm.
Bayağı güzel bir palet.
Bu da bir arkadaşımdan hediyeydi ya.
Hı hı.
Hatırlıyorsunuz.
Biliyorum.
Aa. Aa. Gözlüklerimi koymak için bir kap.
Okey.
Başka? Aa, gözlüklerimi temizlemek için.
Sprey. Hı hı.
Evet. Başka bir şey var mıydı? Aa, bir anahtarlık. Unuttum bunu.
Tamam. Harry Potter anahtarlığı mıydı o?
Hayır, başka bir şey.
Başka bir şey.
Alakası yok.
<laughs> Uydurdum zaten.
Çiçek anahtarlığı. Bu da düştü.
Okey.
Başka bir şey yok. Ha, bir de bir tane free sample. Lush'tan.
Tamam. <laughs> Kaç yıllık acaba?
<laughs> Aa,
<laughs> Çantanda olduğunu unuttun Allah bilir.
evet.
<laughs> Çok iyi biliyorum seni.
Bilmiyorum ne zamandır.
<laughs> Bu kadar mı?
Mendil. Mendil var.
Green Sun. <laughs> Türkiye'den. <laughs> Ne ara girmiş oraya?
O kadar. Başka bir şey yok.
Tamam, çantanı da şöyle bir göster.
Aa, çanta.
Kapatıp.
Sırt çantası gibi değil mi?
Hı.
Güzel. Çok teşekkür ederiz Sıla Hanım.
Bir şey değil.
<laughs> Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.